Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar beraberiz inşallah. Bu benim kohlera çiçeğim. Diğer ismiyle Japon çiçeği. Komşu çatlatan diyorlar. Birkaç ismi var. Daha önce sizinle paylaşmıştım toprak değişiminde. Böyle güzelleşti. Tekrar sizlere göstermek istiyorum. Hem fidesinden çoğaltılıyor, hem rizonundan çoğaltılıyor. Ben bunu bir yıl öncesiydi. Komşumdan bir fidesini almıştım. Fidesi elimde kurudu. Sadece yaprağı kaldı. Yaprağından çoğalttım. Bu hale geldi. Sizin de görmenizi istedim. Fazla güneşe maruz kaldı mı ölüyor. Sabah güneşi sadece vuruyor pencerede. Suyu fazla sevmiyor. Eğer suyu fazla verirseniz ölür. Ölçülü bir miktarda suyu sever. Kurudukça dökersiniz. Rizonu var mı bilmiyorum. Daha önce toprağını değiştirdiğim zaman sadece bir rizonu vardı. Şu an rizonu hiç çıkmadı. Birkaç fidesi sadece var üstünde. Fideleri de çiçeklendi. Sizin de görmüş olduğunuz gibi çiçeği çok güzel. Uzun süre üstünde kalabiliyor. Yani şu an nereden baksan 10-15 günü geçti böyle çiçekli hali. Daha hiç kurumadılar. Bu halini seviyorum. Evet değerli arkadaşlar. Böyle. Daha sonra inşallah tekrar beraber oluruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.